Anda takip edildi. Toplu programların hepsi iptal edildi. Mümkün olduğunca toplu program biz de yapmayacağız. Mesela ilk olaraktan önümüzdeki hafta içerisinde 18 Mart kapalı salon toplantısı vardı. Onu iptal ettik. Açık alanda çelenkten ve günün anlamı ve önemini belirten konuşmadan sonra şehitlik ziyaretiyle programımızı bitireceğiz. Mümkün olduğunca toplu programlar yapmayacağız arkadaşlar. Tabii her zaman takip edeceğiz Cumhurbaşkanlığını, valiliği, bir şey geldiğinde sizlerle paylaşacağız. Herkes başta evinde olmak üzere iş yerinde bu kurallara dikkat etmesi gerekiyor. En önemlisi arkadaşlar, şüpheli bir durum olduğunda muhakkak sağlık kuruluşuna gidilmesi gerekiyor. Yani o konuda hassas olmamız lazım. Ben katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bir sıkıntı yaşamadan bu süreci de atlatırız diyorum.